Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün Roblox'ta Pet Simulator yeni güncellemesi izliyoruz. Yanımda Altay var. Saklanıyor burada. Şimdi şimdi bu şimdi bunu iki parça yapacağım.
Merhaba.
Bu video biraz kısa olacak, sonra diğer yarın sabah hemen ikinci parçasını çıkaracağım. Tek video olacak size göre on beş dakika falan. Siz, size göre on beş dakika falan video olacak.
Yükseliyor Burak.
Yeni Huge Petizler bayağı kolay çıkarması diyorlar. Dünya seksen dokuz tane olmuş bile, bir milyon tane olabilir max. Bir video yaparız Altay'la, ben yüz bin tane yumurta açtım. Hiçbir şey çıkmayacak tabi. Hem de hemen yeni update'e bakalım. Ben daha yeni geçtim hepsini, neler geldi falan. Ee, yapacak bir şey yok. Siz girin bakarsınız. Hemen şeye girelim.
Siz giriyoruz bakarsınız ne güzeldi.
Evet yani siz girin bak. Yapacak bir şey yok. Hemen doksan dokuza gidelim. Burada kötü olan şimdi. Neden bu video kısa olacak? Bakın şimdi. Evet. Rebirth dört ve Tech World. Tech World zaten bekleniyordu ve bak Rebirth dört gerekiyor diyor. Şimdi Rebirth yapsak ta ilk dünya aday geleceğiz.
Burak!
O yüzden hemen burayı skip yapacağız.
Uçuyor! Uçuyor!
Altay gitti. Ee, hemen biz daha Ultimate diye bir şey açıyor. Bayağı güçlü e, e, şey, yetenekler. Roket gemisi, ödüller, monster'ı açılıyor. O da bekleniyor. Bir de yüzde yetmiş beş daha çok güç. Hemen geçelim. Ben de uçuyorum.
Burak iki tane gizli yumurta aman şey verdi.
Ne? Anahtar.
He?
İyi. Altay yüz altı oldu.
Ne yüz altı oldu?
Bak arka.
E, Burak hemen hızlı gidelim.
Altay hızlı gidelim. Evet, bunlar açıldı. Şimdi bakalım. İki gizli anahtar falan. Elmas. Bayağı eşya. Bu ne bilmiyorum. Evet. Şimdi ilk olarak yanında bir arkadaş daha var. Kendini tanımak, tanıtmak istersen.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. on yaşındayım. Başka bir şey yok.
Evet. Mehmet de yakında videolarımıza gelecektir. Şimdilik değil yani.
Gelmeyecek.
Evet.
Evet.
Gelmeyecek. Ne?
Gelecek gelecek. Sus. Evet.
<laughs>
Şimdi ilk part burada bitiyor. Yarın sabah biz hemen direkt videoyu çekmeye başlarız. Size göre herhalde saat birde falan gelir. Saat bir değil. Sa ya saat üç ve dört arası gelmesi lazım. Biz Altay'la şimdi kasmaya başlayacağız. Evet. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, daha yeni gördüğünüz parça dünden kalma. Şimdi yeni, yeni bölümü hemen çekmeye başladım. Yanında şimdi Altay yok. O belki sonra gelir ya da gelmez. Şimdi bu dediğim kolay çıkan işi yüz yetmiş dokuz bin olmuş dünyada. İnşallah biz de çıkarabiliriz. Şimdi en son Rebirth dört attıydık. Ben bayağı gittim. Ee, bayağı dediğim Tech World'la bitirmiş olabilirim. Yani Altay dedi ki hadi gel deneyelim benim hesapta nasıl kolay olabilir, zor mu olabilir. Denedik. Bayağı zordu. Dedi ki bu videoda bayağı uzun sürer. O yüzden ben de Tech World'u bitireyim. Hemen neler yaptığımızı gösteririm. Hemen böyle koyduk yola. Devam ettik. Hemen şuradan ödülümü alacağım. İyi olarak değişen, değişen şeyler göstereyim. Monster'i geldi. Bayağı güzel. Yani çoğu çoğu bazı boşla. Mesela bu tüccar çok iyi. Otomattan al otomattan aldığın şeyler üçlü, üç, birli, ikili, üçlü alabiliyorum. Hem de dört taneli direkt alabiliyorsun. yüzde yirmi, yüzde on beş daha ucuz. yüzde on beş tüccar daha ucuz. Otomatlar bir buçuk kat daha hızlı şey, e, geri stoklanıyor. Yani öyle çok iyi. En son doksan dokuza geliyor. Tüccar, tüccarda paralar. Para ne ya? Tüccarda eşyalar yüzde elli daha ucuz. Otomatla otomatik toplanıyor. Otomatlar hep bedava. Yani bunu doksan dokuza getirmek hani biraz zor olacak da tabi. Bir şey var. Daha pahalı eşya aldım daha kolay olur. Hatta hemen şimdiden de göstereyim. Bundan aldığımda üçlü oluyordu. Şimdi hemen dörtlü geldi. Direkt dört tane alıyorsun. Altay'la böyle birlikte devam ettik işte. Buraları geçtik. Hiçbir şey yeni yok. İki tane gizli anahtar var. Şurayı açabilirim de boş iş satarım diye düşünüyorum. Yani yeni bir şey yok. Böyle devam ettik. Şunları da alalım. Tamam. Böyle devam ettik. Tüccara geldi miydi? Şimdi bunları alalım. Herhalde yirmi sekiz level'dı. yirmi dokuz oldu. Hatta göstereyim. yirmi dokuz. Bayağı level atlıyor yani. Kolay. Bayağı uçuk. Buraya ben en son şunları koydum da bunlar bayağı hiçbir şey yaramıyor. otuz bin şey verirler, elmas verirler de. Ee, para hiç vermiyorlar. Kitap kitap da vermiyorlar. Hemen e, Trading Plaza'dan biz en iyi petlerden de satın aldık. Bayağı ucuzlardı. Hemen oha.
Arkadaşlar diğer videoda benim gelmemi istiyorsanız on like atın.
Evet, Altay şimdi ya, e, bu videoda olmayacak. Gördüğünüz gibi şu on tane bu petten koyunca level yüz, e, yani luck level yüz oluyor. Buraya da şeyler geldi. Hügler falan geldi. Hemen koyalım. Aslında bayağı iyi şanssız var lan. Güzel bir şey çıkar mı ki? Neyse ben bakarım sonra. Neyse işte anladığınız gibi böyle etrafı falan gezdik. Hemen gidelim de. Başka bir şey daha gelmiş bu maplara.
Şimdi gidelim gidelim. Ve ilk şeyimiz burada başlıyor. Yeni update'te gelen günlük ödüller yani günlük görevler. Her gün yenileşiyor. altmış yedi tane enchant topla, iki anahtar veririz diyor. Ben dün seçtiydim. altmış yedi enchant'ı daha toplayacağım hiç sanmıyorum. Deneyesim de yok yani. Şunu da alalım. Hemen şuradan yine tüccara gidelim. Şu ödülümüzü alalım. Tamam. Aslında şimdi direkt Tech World'a başlamayı düşünüyorum da bu tüccarların şeylerini toplamak istiyorum. Ödüllerini. Ucuza değiller tabi de. Ben bitireceğim beş. Alırım. Satılır gibi durmuyor. Çok ucuz. Şunu hemen alalım. Gelirse, lag yapmazsa. Lag yaptı gibi. Neyse, geldiler dört tane. Ha işte böyle. Bu arada rank dokuza bayağı az kaldı. Neyse. Devam edelim. Burada bir şeyler yok. Hiçbir şey yeni gelmemiş. Şundan da hemen ödüllerimizi toplayalım. Şöyle. Şu. Ucuzlar. Tamam. Şimdi bir dakika, ucuz diyor ya. Evet bak bayağı ucuzlar. sekiz yüz elliden yedi yüz dört, yedi yüz kırk dörde düştü. Bayağı ucuzlaştı. Hemen bakalım. otuz. Tüccarla yüzde on beş daha ucuz eşyalar veriyor. Tamam. Hemen devam edelim. Bu arada benim klanım şeyim, benim klana altım çok iyi sanmıyorum. Baktım klan, e, klan seviyesi level beş. Bayağı iyi. Yani max herhalde. Ama klanda kötü olan sadece yirmi kişiyiz. yetmiş beş kişiyiz. Yani bu klan oyunlarına katılmak, klan savaşlarına katılmak için şey lazım. Bak klan savaşı demişken bilgisayardaki hemen şuna bakalım. Rebirth dört geldi. Yeni dünya, yeni bölgeler, yeni petler, yeni yumurta, yeni boss chest, yeni para birimi, yeni ranklar, yeni upgrade'ler, shiny, shiny için şans, yeni görevler, bedava ödüller, klan savaşları, yeni aktif yükler falan. E, tier dokuz, tier sekiz, e, gizemli ne diyeyim bir şey işte aman. Ultimate, onu biraz gösteririm. Mastery, Sprinklers, Mastery'i zaten gösteririm. Sprinklers da biraz gösteririm. E, makineler falan gelmiş. Bakalım. E, Super Computer, Tech World'da bütün e, bu dünyadaki şey makineler geçebiliyoruz. Quest Machine bunlar işte. Item Creating Machine, onu, onu da göstereceğim.
Bunları da göstereceğim. Tek vending machine. Evet, onları da göstereceğiz zaten. Mini game'ler var. Hoverboard mini game, Raid mini game, Diamond Wheel mini game. Ee, kategori işte. Celestial Rarity diye bir şey geldi. Exclusive falan. Yani çok şey var. Dedikleri de şöyle. Bir dakika. İlk olarak şöyle girelim. Ultimates'lar bunlar. Burada bir sürü var. Bize en kötüsünü vermişler tabi. Sonra e, envanter dedikleri de şu oluyor. Envanteri bayağı güzelleştirdiler şöyle. Şurada sprinklers. Koyduğum bölge yüzde elli daha hızlı eşyalar spawnlanıyor. Başka bir şey var mıydı? Ne gösterecektim? Yok. Bu da üç günde bir görev makinesi. beş bin dokuz yüz tane en iyi şeyinden açıyor. Ben de yani en iyisini açasım yok aslında. Bayağı pahalı en iyi yumurta. Yani bak burası iyi veriyor. Şu. Şu bayağı pahalı. Aslında yirmi beş bine düşmüş. İyi, iyi düşmüş. Bu bayağı level attırır. otuz iki olduk. Balon da var. Balonla hemen geçeceğim. Yani buradan sonra bir şey yok. Hemen şeye gidelim. doksan dokuza gidelim. Ha bu arada teleport da değişti. Buradan Trade Plaza'ya gidebiliyoruz. Rokete direkt binebiliyoruz. Eve gidebiliyoruz. Sadece ödülleri görmek istiyorsak. Sadece makineleri, sadece insan station. Ee, sadece otomatları, sadece merchantları görmek istiyorsak böyle. Hemen teleport yapalım. Evet. Tech World'a geldik. Şimdi siz e, başka YouTuber'lar izliyorsanız onlar zaten burayı hep gezmiştir. O yüzden hiç görmemiş gibi hareket edin. Oo, bayağı güzelmiş burası. Dediğim gibi ben burada bütün bölgeleri açtım. Bunlar bayağı zordu. Herhalde e, herhalde yüz on dörttü. Orada petlerim hata veriyordu. iki yüz iki yüz vuruyorlardı. Bayağı zordu. Bu sıfır gösteriyor ya, neyse. Süper Computer'lerde bu. Bütün e, birinci dünyadaki e, şeyler hemen ulaşabiliyoruz. Diğer eşyalar da burada. Sosyal ödülleri toplayalım. V I P ödüllerini de toplayalım. Tamam. Şurada da yeni eşyalar geldi. Burada da yeni bir Huge var. Huge Cyber Dragon. seksen sekiz ama dünyada. Yani nasıl çıkarıyorsunuz bilmiyorum. Şurada Tex bin V I P. Bunun, bunun tane yüz bin. Bayağı pahalı aslında. Ben bunları biriktirip satsam büyük karda olurum. Bakalım. seksen altı bine düşmüş. E tabi yani herkes de var. Ee, yeni yumurtalar işte. Aktif yük petler arkada yazıyor. Yani bundan açmaya düşünüyorum bir sürü. dokuz milyon diyor. Bende sadece elli bir milyon var. Bayağı zor. Hemen gezelim. Yani fazla bir şey de yok. Önceki oyuna benziyor. Burada portallar var. Portal direkt hemen şeye gönderiyor. Uzağa gönderiyor. Burada bir şey parlıyor. Yok bir şey. Belki shiny miny buluruz diyorum.
Bu. Şöyle alalım. beş bin elmas iyi. Burada da balon var. Neyse işte böyle de adam. Burada şey var. Otomat. Bu bayağı güçlü otomat. Yani direkt direkt tier dört veriyor. Bayağı iyi. Burada haftalık görevimiz var. Burada en kötüsünü seçtiğim iki yüz bin elmas. İyi de on dört bin tane en iyi yumurtanı açıyor. E, yani on dört bin mi? Sudan çıktık. Burada enchantlar var. Burada direkt tier dört veriyor herhalde. Diamond tier dört. Ekonomi otuz üç oldu. Güzel güzel. Ekonomimiz yükseliyor. Portalları hemen gösteririm hatta. Bak yüz altı ışından diyor. Şöyle direkt geçiyor. Ne diyor? yüz on altı ışından. Şöyle direkt geç. Yani buralar geçmek şey sürdü herhalde. Bir iki saat sürdü ya. iki üç saat. Yani çok da uzun değildi. Şurada da aynısı. Hemen şuradan çıktı mıydı? Şuradan da bir yere daha geldi miydi bitti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler, şaka yaptım. Ee, şimdi burada chest raid diye bir şey var. dört saat yirmi üç dakikaya geliyor. Beklemeyeceğiz tabii ki. Ee, yani şimdi ne yapılabilir? Bir bakalım. İlk olarak para değil de. Ben petle burada zaten zorlanıyor. Şunu taksam. Şunu da taksam şöyle. Dur şunu da takalım. Sonra bakalım. Magnet takalım bir de. Acaba bir şey bu arada bunu almadım. üç yüz bin diyor. Yani. Çok şey. Bakalım. Ee, hiçbir para kazanmıyoruz. Bu video düşünüyorum ki bayağı bir yumurta açalım. Huge çıkarmaya çalışalım. Hedefim iki tane huge çıkarmak olacak. Bir altıya vereceğim, bir de kendime olacak. Daha çok çıkarsa diğerlerine bazı kişilere dağıtırım. Yasir oynuyor mu bilmiyorum tam. Kürşat'a da verebilirim. Kürşat da oynuyor. Videoya gelmek istedi de dedim tek world olacağız dedi. Abi o zaman sonraki videoya gelirim. Yani hedefim bir tane huge çıkarmak aslında. Bakıyorum da şey daha mantıklı. Herhalde şey işe yaramıyormuş. Lucky Duck'mak bir şey yaramıyormuş. İnsan birileri diyor. Para önemli mi olur? Aslında ucuz. Hmm. Yok abi şunu takacağım. Daha hızlı kırsınlar, daha, daha hızlı para gelir. Tamam.
Şöyle. Şunu da alalım hemen. Evet. Hemen tek oraya gidelim. Şimdi benim en iyi petim şimdi Frostbite Bat. Aslında bundan bir sürü var. Bir tane açtım. Bir sürü rainbow çıktı. Şu yumurta aslında ucuz. Bu arada ben private server'dayım arkadaşım. Ee, bakayım. dört yüz yirmi üç mü? Aslında bayağı ucuzmuş. Hemen bir göstereyim. Şu Magic X olunca tabi şey olur. Kolay oluyor. Bak bir tane açıyorsunuz. Tabi dokuz milyon para ediyor. Açıyorsunuz. Rainbow Rainbow çıkıyor işte. Sonra kadro hep değişiyor. Evet. Şimdiki hedefimiz buradan şu Huge'ü çıkarmak. Dünyada sadece yüz seksen iki bin tane var. Ben şeyi merak ediyorum daha çok. Bir dakika. Şimdi yüz seksen iki tane var da o fazla yani değil mi? Ee, şimdi şöyle yazsak. Huge Happy Computer. Bu fiyatı on yedi milyon. Bayağı düşer gibi çünkü dünyada bir milyon tane olacak. Ee, bayağı düşer hem de. Tralın tüccarımız geldi. Bu tüccar neredeyse ters dönmüş. Hemen eşyalarımızı alalım. Yumurta açmaya başlayalım. Teşekkürler kardeşim. Business business. Hemen şunu da alalım. Evet. Şimdi ne, ne kadar açsak bakalım. Bir gibi poşuna filan işe yarar mı bilmiyorum. kırk dakika boyunca açacağız. Bakalım ne çıkacak. Evet. Başlayalım. Evet arkadaşlar. E, yumurta açıyorum da bir şey unuttum. Ben bu petlerin olduğu yere magnet bayrağı bir, bir tane bastım. O da kesin bitmiştir. Evet. Bunu da boşa kasıyor burada. Hemen max koyalım. Ee,
Fazla koydum abi, yesin versen. İki buçuk saatlik koydum. Neyse ben bu oyunda iki buçuk saat çıkmam o zaman. İki buçuk saat ben yük kasıyorum. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırk dakika boyunca açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bayağı bir zor. Bunu bayağı saatlerce açmak lazım. yüz doksan üç bin olmuş. Hatta yüz doksan dört bin gibi. Ah, ben bunu video dışı bayağı aç, açmayı düşünüyorum. üç yüz altmış dört milyon paramız da olmuş. Bizim petle bayağı kasıyor gibi. Of. Şunu toplayalım. Bir bakalım neler çıkmış. Aslında neler çıkmış diyeyim. Sanki bir sürü rainbow şunlardan çıkmıştır. Ha bunlar shiny mi bunlar? Hı. Şu shiny. Şu shiny on üç, on üç nokta dokuz milyon. Bizim öncekinin hmm, birazcık altı işte. Yani hiçbir şey, hiçbir şey değil bunlar. Aslında bir dakika, bizde birkaç tane şey var. Gold var. Ama normal. Bizim gold'a bir çevirelim. Tamam. Bir de gold machine alalım. Ama rainbow machine alalım. Şimdi şunu basarım. Şunlar. Az kaldı. Bir dört yüz, bir dört yüz bundan daha bitiyor görev. Bakalım. Gördüğünüz gibi dört yüz gold pet daha bit veya rainbow pet'e dönüşüm bitiyor. Bunu basmak isterdim. Ama kadroyu değiştirecek diye korkuyorum. Şimdi iki tane rainbow husky verecek. Geri kalanlar şunları dolduracak. O yüzden basasım yok. Şimdi şunu bir katalım. Şimdi şey düşünüyorum. Kapatmadan önce bir de şey yapalım. Full team güzel bir petlerden yapalım. Kendimizi şöyle açalım. Bu arada bir dakika bir dakika bir dakika. Zaten biraz daha açacağız. Fazla paraya açık gerek yok. Lucky değil mi hepsi? Tamam. Lucky basalım. Öyle açalım.
Biraz daha shiny falan çıkıyor. Rainbow. Bir tane daha açalım. Tamam. Şimdi bir e, kadro alalım. Şimdi hepsi rainbow. Tamam. Rainbow kadromuz olsun yeter. Ben video dışı hepsini hep hallederim. Şimdi basabilirim bunu. Evet. Bastık. Tamam. Video dışı hepsini Frostbite Bat yaparım diye düşünüyorum. Fazla arada güç yok da neyse. Şu ödülü de alalım. İyi çıktı, iyi çıktı. Ben şeye üzüldüm ya. Şu çıkmadı diye. Abo. Gidiyorduk. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like, abone olmayı unutmayın. Ee, sıradaki video için on like gelsin. Altay'ı zaten duydunuz. Altay istiyorsanız ona da on like gelsin. Evet. Ee, diğer videoda herhalde şey yaparız. Ne diyeyim? Saatlerce ne nereden geliyor lan? Neyse, saatlerce şey aç açıyoruz. Yumurta açıyoruz. O video ben şey hazırlarım zaten. Bakayım. Aslında potion motion sayılıyor. Neyse, like, abone olun. Hadi görüşürüz.